YouTube selamünaleyküm.
Göt kokuyor. Feyzullah yine kırı sikiyor. Antakya. Göt kokuyor. Antakya. Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah.
Oğlum bir dakika, adam bana kod vermedi galiba.
Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah.
Ananı.
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Ha, atmamış.
Feyzullah, Feyzullah. İstanbul'da un kapanında bir Feyzullah.
Yarrağı yedik.
Terazi kantar am tartar sıkamıyor kar Feyzullah. Üstükler am.
Dur halledeceğim.
Kanka bunun... A, ne yapacağız? Atlamamız lazım.
Katlayacağız abi, yapacak bir şey yok.
Bu ne oğlum? Full A K çıktı amına koyayım ya.
Merhaba.
Merhaba dostlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Kısa, hemen hızlı bir batış gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Bu?
Güzel. Çok güzel abi. Ver abi adama biraz daha.
Enerji el ele tuşundan.
Çok güzel. Bir A K daha. Hop. Çok güzel.
İşte
Giveaway'i, giveaway'i yavaştan bugün de unutuyoruz chat. Hop. Çok güzel. Güzel.
Atlar mı Anadolu çocuğu?
Yarım Eray Can Özkenar, hadi bakalım. Hop M dört güzel. Amına kodum.
Son kutudan tak.
Tamamdır kanka. Giveaway vermek için var. Oğlum niye giveaway vermemek için yapayım böyle bir şey? Deli misin lan sen? Sanki benden gidiyor amına koyayım. Ekledik buraya işte, onun aylık vereceğimiz limit var işte. Aga Kobra'ya döneyim de Kobra'da bir kasa söylesene bana.
Yok ki. Dinozor kasası.
Har-
Bak işte o attığım bir klibe bak. Sonra aç açmak isteyeceksin.
Bun- Abi Barış Ya bak Barış'ı Abi- Barış'ı tamamen geçmeniz lazım.
Yani ondan ondan. Baba, bak bir. Ne dediğime bak bir de kanka, ne dediğime bak.
Tamam mı? Barış şans bastırıyor. Barış bak Twitch'teki herkesi yeniyor amına koyayım.
Böyle etkinlik kasaları katlatıyor kanka. Bunlar çok...
Bak.
Çıkardım amına koyayım.
Şuna bak.
Kanka katlatıyor diyorsun da. Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu.
Şuna bak. Adam yirmi beş dolarlık kasadan dokuz bin iki yüz elli dolar. Ben daha çıkaramadım. Vallahi daha çıkaramadım ben. Kaç param vardı benim? Alo.
Alo.
Al hadi bakalım.
Katılayım mı?
Gel. Gel abi. Hadi aynı kasadan açıyorum ha.
Katladık.
Öyle mi diyorsun?
Olsun. Aynen öyle. Geldi bilgi.
Nohut.
Kullanma onu.
Okay, let's go. Dur bakalım ya.
دمعك ما جاب عيني دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب يا عين.
Güzel, çok güzel. Vulkan çıkardı adam. Helal olsun.
Sıra sende geliyor.
Ay, o, o, masum gitti.
دمعك فيك وديما يا عيني والي لك جافا ما تحني فيه وسدي باب والله جافي عدتي سراب. دمعك ما جاب يا عيني دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب يا عين.
Aja. Aja.
Alo. Alo.
Alo.
Eray orospusu.
Efendim.
Ne yapıyorsun tostum?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi tostum, ben de sana müjgan bir haber vermeye geldim.
Neymiş o müjgan haber?
Bir oyun çıktı, haberin var mı?
Ne oyun?
Attım D C'den.
Bakacağım dur.
Fark çok az.
Artık her şey için çok geç.
Yapma.
Yüzleştim zaten sayılı günlerim kalmış üç beş, keşke demek ister.
Artık her şey için çok geç.
Beş.
Keşkem yok hiç, burası dünya. Dediler gibi her şey boş.
Abi hadi yok ne olur ya.
Böyle içtin öyle bir gün bugün Bugün toprak kokmalı koktu
O bak buradan batacağım, iyi izleyin şimdi.
Hayır.
bugün er geç.
Dur.
Umarım gittiğin yerde sevinçlisin.
Atlar mı Türk genci?
Umarım değmiş.
Aa!
Umarım cennettesin.
Tamam güzel.
Ne fark eder? Soyadımız
yedi yüz yetmiş iki dolar.
Bir Eray gibi tokatlıyor.
Eray buradan yürüyeceksin bak. Mantıksız oynamak yok.
Tamam, mantıksız oynamayacağım. Hep bu ka bu kasa okey mi? Oo.
Aa çıktı mı bu?
Efe Vurkaç'ın oyunu bu.
Beyler oyun çıktı, hem de indirim yaptırttım size.
Nerede ne kadar?
Türk Türkiye özel fiyatlandırmayla çıktı. Yurt dışında çok pahalı.
Kaç para yurt dışında bu?
Bilmiyorum.
yirmi dolar. Aa bak yazıyor burada.
Salladım ben.
Diyor ki sekiz dolar diyor. En ucuz nerede?
Hayır lan.
En ucuz T R'deymiş şu an oyun. Ulan bir dakika dur. Efe bundan. Bak şimdi yine amına koyayım. Efe bundan chat kaç?
Mesela bir, bir milyon satsa diyelim tüm dünyada.
Tüm dünyada bir milyon satsa hepsinden ortalama beş dolar altı dolar de.
Ort, ortalama altı dolar de. Tembike zaten maaş vermiyor. Amına koyayım. İyi para.
Yani sadece adam altı milyon dolar kalıyor değil mi? Bak yine başladılar amına koyayım. Hemen. Oo altı milyon dolar kazanıyor. Oğlum
Elektriği var, suyu var.
Kanka bu oyunun tarzı ne tam olarak?
Kanka Çağlar Boyu Savaşı biliyor musun?
Ee,
Evet, evet biliriz.
Bildik, çok sevdiğimiz bir oyundur kendisi.
Evet.
Play Top'ı bilir misin?
Evet.
Çağlar Boyu Savaş gibi Play Top.
Kanka sen bir siktir gitsene, oyunun nasıl reklamlıyor amına koyayım. Ne diyorsun ya kanka? Oha.
Ama lan öyle dost
O, oyun mixledi.
kanka dört kişisin tamam mı?
örnek verdim.
Tamam.
Bak iki kale var. Biri dört kişi, biri dört kişi.
Tamam.
Kalenin lideri var, demircisi var, işte şeyi var. Komutan diyor ki atlı asker yapacağız. Gidip at alıyorsun, şey yap. Çok eğlenceli bu ya.
Ben
Biz oynadık ha.
Şş, bana versenize kod.
Al satın al amına koyarım ha.
Oğlum kırk yedi lira versene ya Cyber.
kırk sekiz lira şunu satın al ben. Al al al.
Allah Allah. Lan ver işte lan mi?
Eray'ım bu arada bir reklam kampanyası çalışması başlattık seninle.
Heh. Evet.
Bunu bu hafta yayınında oynarsan ben sana iki yüz lira atacağım.
Oğlum
Oğlum çok
Oo.
abarttın abarttın lan.
atıyorsun lan, bütçeyi yok. Şey yapma amına koyayım. Cyber ayarlayabilecek mi?
Yani zorlayacağız biraz.
Vallahi.
Görüşmelerimiz sürüyor.
Bu arada şaka bir yana Efe dayıma e, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım e, alıyorum tamam alıyorum ya.
Tamam satın al şimdi hemen oyunu. Heh, aferin.
Al kendim için satın al. Kanka şey işte ya. Cyber.
Steam'in aşağıda Steam'den şey yap.
Neyse sonra alırım.
He?
Steam'e aç, Steam'den aşağıdan.
Girmiyor ki oraya da, almıyor benim.
Steam'i Steam uygulamayı aç, Steam yaz oraya.
Kart kabul etmiyor ki.
Ha burada işte açıldı Steam.
Alsa biliyorsun.
Neydi adı?
Var yüz elli üç liram var, onu alırsın. Feudal Friends.
P O Hmm. Alayım alayım şaka.
İyi uykular order.
Biri uyudu amına koyayım.
Uykum geldi ama.
Emekçi.
Bir tane de bana at şimdi.
Ya siktir git Allah kendini amına koyayım ya.
Evet.
Allah Allah piçe bak ya. Ben aldım.
Ha, eyvallah.
doksanı alacaksın değil mi? doksanı alacaksın değil mi?
Eyvallah sana iki yüz lira.
Oğlum bak siktir git, benim canımı sıkma bak ha şurada. <laughs> Amına koydum salana bak ya. Allah Allah.
Öpüyorum canım. İyi yayınlar.
Görüşürüz eyvallah. Piç bak kesin Efe'den para aldı amına koyayım.
Seviyorum.
Eray Salim biri. Ne varmış kardeşim e-postamda?
Dostum. Senin de oyunun olsa ben de aynısını yapardım. Para almadım.
Eyvallah. Eyvallah dostum sağ ol.
Bir tane kobra aç.
Kobra açacağım, dur şunları bir koyayım. Çocukları çocuklara gibi vereceğiz çocuklara.
Hadi öptüm chat, bay bay.
on beş. Ee, kobra koydum bir tane size. Bunda gelmezse beni götümden sikin.
Yapma ya.
Hadi izleyin şimdi. Gel.
Gireyim mi?
Gel.
Ya diğer el
Of ya.
Hadi giveaway'iniz hazırlı hayırlı.
aldım ya.
Büyük konuşma kardeşim, dur be. Adam akıllı oynayacağız dedik, kazanacağız dedik.
Eray Can Özkenar Ali Cabbar versiyonu nerede?
Söylesene kanka kendin işte.
Bakalım abi.
Lan sapık ne haber?
İyi aslan, senden ne haber?
Şarkı açamıyorum bir saniye. Bizim klasik şarkıyla başladım o zaman. Eray benim karttan niye alıyorsun? Kardeşim ödeyeceğiz. Rahatta kal. Çok pahalı bir şey gelecek hissettim. İnşallah valla. Ben skinlerimi aldım. Şu an size giveaway açmamız lazım.
Ne çektin sen en son?
İnmiyor, inmiyor, inmiyor. Bilmiyor. Silmiyor.
Elim gitmiyor, Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana bitmiyor, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük kimse demez homie. Top iki top üç yanımda brownie.
Brownie.
Peace of rest in peace Kobe. Ben Fero Ferhat Yılmaz bana noli.
Noli.
Görmedim böyle bir şey küçük homie.
O.
Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar noni.
Rap bum beyler.
Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim kafaları gitti anlamadım.
İşte bir tane giveaway'de vereceğimiz şey bu. Bir.
Değdi. Dünya bizi dinliyordu, Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche.
Bir.
Yapıştırıyor Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce. Self-made bu zaman zor şey. Çok zor. Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Dinliyor, inmiyor, İnliyor.
Sesim inliyor. Kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi.
Kobra bak piçlik yapma bize ver.
Hayvan gibi elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana bitmiyor. Sandın hit mi yok? Baba gitmiyor. Trap
Oğlum biraz bir şeyler çıkar lan orada.
Story. Garip anatomi tıpkı gori. Hadi dene bak. Ölmedim baby don't worry. No no. Hater hoş hadi lan hurry. Başla yürü lan. Geçen hayaletteyim ballin.
Keydrop'a altı dolar attın yetmiş dolar. Tamam onu çek dostum. Çek. Bir sonraki giveaway'lerde şey yaparsın onu çek.
Ben Fero
Çek onu. Al onu.
Tabi açacak.
Oynama da.
Bebeler sanaram fallin.
Kanka bu adamın skip'i bana kalkıyor ya.
Hadi siktir git şimdi. Şimdi o zaman e, upgrade'e gel. E, bin dolar. Bundan var zaten. Bir tane size bir tane Flip Knife Tiger Tooth ister miyiz hocam?
Talon Knife Hard Case ver bence.
Ya da Marble ee, Fade Ursus Knife. Hangisi? bir iki.
Flip Knife mı? Bir. Tamam bir abi kalsın şurada. İnşallah gelir ama değil mi? Yine o seksen şey olmaz yani hocam. Aa, geldi lan.
Yes.
Hiç beklemiyordum. Normalde at, şey yapması lazım. Batırım. Kaç bu? Ver.
Ne yaptın?
Sıkıntı yok bunlar. Ana para kalmıyor. O zaman bunu koyup şöyle yapacağız. Flip Knife yazacağız buraya, tamam mı? Tiger. Flip Knife. Tiger evet. Niye çıkmıyor kanka burada bu? Tamam bu. Tamam mı? Bu. Bir de yanında ne olur? Kaç paramız kalıyor zaten? dokuz yüz otuz dört beş yüz doksan üç daha kaç oluyor? Hesapla hemen.
dokuz yüz otuz dört beş yüz doksan üç mü?
He, beş... Evet.
dokuz yüz otuz dört beş yüz doksan üç bin beş yüz yirmi yedi.
O zaman bir tane de Huntsman Knife mi yazdık buraya?
Yazam.
Nasıl yazılıyor oğlum? Heh. Şunu koyarsak oluyor mu mesela Gamma Doppler'ı koyunca?
Oluyor. Bakayım.
Para yetiyor değil mi?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş yapıyor.
Kanka, bir dakika dur.
Hayır, iki bin yapmıyor mu?
Matematikler yine G G amına koyayım. beş yüz doksan üç. Geri kaçtı? dört yüz kırk iki. Tamam bu böyle olur. altmışta gelir mi peki?
Bilemeyeceğim.
Vallahi ona bir şey diyemem.
Anasını sikim bunu veriyoruz ama biz.
Kanka altmışla gelir ya, boşver.
Kanka o zaman mantıken vereceğin şeyi satıyorsun, onu söyle. Okumaya gireceksin.
Easy peasy guys.
Oy
Chat.
Nefesim daraldı.
tamam. Tamam.
Hemen doldurun chat.
Tamam tamam tamam.
Çok çok ter döktük.
Tamam. Al abi şunu. Katılın hocam. <gasps> Yanlış açtım. Dur yanlış açtım. Yanlış açtım. Yanlış açtım.
İptal et, iptal et.
İptal. üç saatte kaçıyordum pardon.
Kazandın.
altı üç. Hazır mıyız? Okey. Tamam.
Si. Por favor.
Hocam buyurun.
Oğlum Eray bayağı yavaş yemişsin lan. Bayağı yavaş olmuşsun oğlum.
Vallahi bir öyle oldu kanka ya.
Allah'ım inşallah puan çıkar bugün, yeter artık ya.
Hadi bakalım. Son otuz günde altı dolar atanlar e, giveaway'imize katılabiliyor hocam. otuz gün boyunca yirmi beş bin dolar otuz bin dolar yerine giveaway'ler yapıyoruz biliyor, bildiğiniz üzere.
Wow.
altı, altı dolar yatırdıktan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz chat? Hemen geliyorsunuz. Ee, Starflick kasasını gördün. Açtınız da.
İyi de.
Upgrade yükseltmeden iki dolardan. Hop. Tamam, giveaway'e katıldın ama öyle düşün. Öyle düşün abi. Bak giveaway'e katıldın ama bak gördün mü?
<laughs>
İyi tarafından bak.
Gel abi buraya hemen. Katıl hemen buraya da. İyi tarafından bak. otuz gün boyunca bunlara katılıyorsun, anladın mı? Hayırlı uğurlu olsun. Heh. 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 Girin öyle. Heh. Helal. Bak yine imposter var bak.
Saldırın lan.
iki dolar değil miydim mi? bin, iki bin doları iki dolardan mı verelim kanka?
Öyle sorarsan evet der.
Mantıken iki bin doları on dolardan vermesi lazım. Adam size krallık yapmış.
Vallahi adam dedi ki sekiz dolardan max buna indiririm dedi. Ben dedim ki ülkede dolar artıyor dedi. Adam dedi ki yani dedi. Haklısın dedim. Öyle.
Kanka adama bir şey diyemezsin ki amına koyayım.
Adama da bir şey değil mi? Adamın da bir suçu yok ki amına koyayım yani. Adam arttırmıyor fiyatı yani, değil mi? Mantık olarak. Ne oluyor ya, kafam
Yani.
sekiz dolar al.
sikildi.
sekiz dolar almadım.
Kaç paraya almadım?
sekiz dolar.
Tamamdır. kırk dolarımız var.
İyi para ediyor kanka ya.
Şunu da şey yap hemen. dört yüz otuz yedi üç yüz yirmi altı. Bundan bir şey gelsin güzel, götümü siktireceğim.
Hemen hadi ne olur ya.
O götü sektiriyorsun.
Eray.
O götü sektiriyorsun kanka.
Eray.
Çıktım taşın üstüne. Açtım bacaklarımı. Altından geçen Eray yesin taşaklarımı.
Bir de bana game diyor bak ha.
Al bunu alamaz mısın?
Bak nasıl ağız aldı bak.
Niye gelmiyor bunlar? Götümü siktirmem.
Hem de az şöyle bir return yapalım mı bir iki ay göt kıllarını bir al.
Ya siktir git orospu çocuğu, bu da beni sikmek için yer arıyormuş amına koyayım ya.
Kanka bu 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 ağır şey ha.
Yağlı yağlı.
Benle tüm muhabbeti epilasyondan so- sonra kuruyor bu.
Azıyor pezevenk çünkü.
Öncesinde hiç şey yapmıyor. Bu çok fena ya.
Saygım arttı Alp'e.
Kanka Eray ışınlanır da.
Ee, underdog açıyorum bu sefer.
<laughs> Düşük Eray.
<laughs> Embesil or.
<laughs>
<laughs>
Bu ne sıcak amına koyayım.
Order param varsa sikeyim iki tur.
seksen dolar kanka, bütün paramı aldım thanks.
Chatte var mı beş dolar oğlum? Atan buraya bir gelsin mi? Onu da yiyeyim burada bir. Ekledim abi bot. X Flüt geldi.
Ama be.
Haydi bakalım. Adam önde.
Bak şimdi Dragon Lore falan çıkarırsın amına koyayım.
Şimdi bak Dragon Lore alırsam buradan on numara bak. Hadi. Almadım.
Dur karşıya bir yazayım.
Bu ne?
Şşş.
Buradayım.
Şşş.
Buradayım ben, buradayım.
Hadi. Çıkar bir güzel güzel. Yarına da hazır olsun gibi hadi. Hadi.
elli küsür dolar, elli üç dolar.
Tamam abi. Ben buradan kaybedeceğim de o da kaybedecek büyük ihtimalle. Bu neydi ya kanka?
Yapma ya.
Oo, sıfırdan yüze kadar oluyor her şey.
Senin aslında şansın yerinde.